Evet.
O yıkanma, temizleme meselesi.
Mesela bakın yıkamak başlı başına yani bilmek lazım.
Tabii.
Rastgele yıkanmaz. Evvela meftanın evvela edep yerleri yıkanır. Ve sağından başlanır. Edep yeri. Edep yeri her iki taraftan güzel edep yeri yıkandığı zaman o eldivenler ve o sünger, elindeki sünger. Şimdi eskide şeyden yapıyorlardı. Bezden yapıyorlardı bu yıkama şeyini. Şimdi hepsi hazır. Naylon eldiven ve süngerle bir de şampon döküyor. Güzelce yıkıyor. Fakat edep yerini yıkadıktan sonra o sünger, o eldivenler çıkarılır. Taze eldiven takar, taze süngeri alır, başından başlar.
Evet.
Başını yıkar, yüzünü yıkar, başını yıkar. Sağ tarafından kolunu çevirir, yardımcısı olur sırtını. Böylece bele kadar sağ tarafını yıkar, geçer sol tarafını aynen kollarını falan yıkar. O şeyi de bırakır. Ama bunlar hep yıkanan yerleri 3 defa tekrar eder. Su döker, yıkar. O eldivenler de çıkar. O sünger de şey yapılır. Bu sefer yeni eldivenler alınır. Tekrar belden aşağı ayaklarına kadar ayak parmaklarının arası dahi temiz yıkanır. Çünkü Cenab-ı Allah artık o hakkın huzuruna gitmiş. O beden sana teslim olmuş. Onu temiz yıkamazsan vebali sanadır.
Evet.
Bu şekilde ayaklar da yıkanır. Dizleri belden aşağı yıkanır. Ve bu yıkandıktan sonra abdest bedene
Bir helallik abdesti var o arada.
helallik suyu dökülür.
Suyu, evet.
O abdest almadan evvel tamam o yıkama bitince birinci derece annesi, babası veyahut da kardeşleri, eşi, çocukları esasında. Fakat bizim millet bir sıraya giriyor, kapı komşu hepsi şey yapıyor. Uzun da sürüyor bir yerde. Gerek yok. Birinci derece akrabaları, anladın mı?
Hı hı.
Helallik suyu da dökerken dua edecek. Ya Rabbil Alemin. Ben her ne hakkım varsa işte canıma, kardeşime bütün haklarımı helal ediyorum. Gittiği yerde utandırma. Ya Rabbil Alemin onu kabir azabına, cehennem narına uğratma diye dua ederek 3 defa Allah, Muhammed, Ya Ali diye suyu döker. Geçer, niyaz eder, geçer. Değil mi? Fakat bizim milletimiz kuyruğa giriyor, dua falan da yapan yok. Herkes su döküp geçiyor. Bu doğru bir şey değil.
Yani hakikaten sembolik yapılacaksa hakikaten usulüne uygun yapılması lazım diyorsun.
Usulüne uygun yapılması lazım. Usulüne uygun da ancak birinci derecedeki akrabaları yaparsa, adamları yaparsa, aile efradı yaparsa normal oluyor.
Oluyor tabii.
Yoksa bu kadar insan sıraya girdi mi o zaman hiçbir şeye yaramıyor.
Anlamı kalmıyor.
Bu şekilde o su döküldükten sonra bu sefer abdest verilir. Abdest aslında gönül abdesti ayrıdır. Tabii bu fiziki beden abdestidir. Sen başını yıkamışsın, kulaklarını yıkamışsın, burnunu yıkamışsın, ağzını yıkamışsın olduğu gibi az evvel yıkadın komple.
Hı hı. Evet.
Bu sefer usulen dua ederek Ya Rabbil Alemin, başını mesh yaparken Ya Rabbil Alemin başını cehennem narından koru dersin. Bir dua edersin. Üç defa elini sürersin. Kulaklarını Ya Rabbil Alemin bu kulakları yine kötü cehennem kötülüklerinden koru dersin. Bir dua edersin. Burnuna, ağzına o şekilde ufak duaları var. Onları yaparak sağ koluna yukarıdan aşağı su dökersin üç defa. Sol koluna yukarıdan aşağı Allah Muhammed Ali diyerek su dökersin. Sağ ayağına diz kapağından aşağı üç defa su dökersin. Sol ayağında usulen bir fiziki abdest verirsin. Esasında gönül abdesti alınmışsa o kıymetlidir. Fakat fiziki abdestte töreler vardır. Onun için yerine getirmek gerekiyor o töreleri de. Yani bu Kur'an-ı Kerim'de yazmaz. Bu İncil'de yazmaz. Bu Tevrat'ta yazmaz. Bu toplumların kendi inançlarına göre kurallar, belirli kurallar getirmiştir. Belirli sistemlerle kendi inançlarına göre Hakka yürüyen canını defnediyorlar. Ona bir son hizmet.
Yani çeşit değişik yerlerde değişik uygulamalarda ama öz aynıdır.
Tabii tabii değişik uygulama. Öz aynıdır, değişik uygulamalar var.